Selamun aleyküm canlar. Tüm emekçilerin bir Mayıs İşçi Bayramı kutlu olsun. bir Mayıs İşçi Bayramı'na özel Onsa Shop'ta indirim kuponu bulunmaktadır. İndirim kuponu alanına bir Mayıs yazmanız yeterli olacaktır. Görüldüğü gibi yazın. Kuponun geçerlilik süresi yarın iki Mayıs akşam altıya kadar arkadaşlar. Videolarımın açıklama ve yorum kısmından Onsa Shop linkime ulaşıp kaydınızı yapıp hızlı, güvenilir, uygun fiyatlara elmasınızı alabilirsiniz. Mobile Legends oyunu ile ilgili öyle haberler veriyorum ki bu videoya sizlerden rekor beğeni istiyorum. En az iki bin like canlar. Siz yaparsınız. Haydi. Aamon kahramanı ile ilgili düzenlemeler var. Pasifine buff geliyor. Gelişmiş temel saldırı hasarı yeni gelecek olan güncelleme ile birlikte yetmiş artı toplam fiziksel saldırının yüzde yüzü, toplam büyü gücünün yüzde yüz on beşi olacak. Kamuflaj, görünmezlik bittikten sonra attığı ilk hasarı yeni gelecek olan güncelleme ile birlikte seksen dört artı toplam fiziksel saldırının yüzde yüz yirmisi, toplam büyü hasarının yüzde yüz otuz sekizi olacak. Pasifine yeni bir etki eklendi. Kamuflaj, görünmezlik durumundan çıktıktan sonra verilen ilk hasar tüm beceri bekleme sürelerini bir saniye azaltacak. Amon'un birinci yeteneğine nerf var arkadaşlar. Bekleme süresi beş buçuk saniyeden yedi saniyeye çıkartıldı. Buna ek olarak pasif full durumdayken, yani bıçaklar beş tane olduğunda verilen ekstra hasar bonusu yüzde yirmiden yüzde on beşe düşürüldü. İkinci yeteneğin bekleme süresi ilk seviyelerde on bir buçuk, maksimum seviyede dokuz saniye iken yeni gelecek olan güncelleme ile birlikte ikinci yeteneğin bekleme süresi ilk seviyelerde on üç, maksimum seviyede on bir saniyeye kadar düşecek. Aamon kahramanın ultisinin bekleme süresi erken oyunda kırk beş, maksimum seviyelerde otuz dokuz saniyeye kadar düşerken yeni gelecek olan güncelleme ile birlikte ilk seviyelerde erken oyunda elli beş saniye, maksimum seviyede kırk beş saniyeye kadar düşecek. Barats kahramanına düzenleme geliyor. Yeni gelecek olan düzenleme ile birlikte pasifinin hibrit savunma artışı erken oyunda üç, uzayan oyunda dokuz iken erken oyunda dört, uzayan oyunda on olacak. Hibrit savunma dediğimiz büyü direnci ve fiziksel savunma. Buna ek olarak stack başına yüzde beş dayanıklılık artışı olacak. Pasifine yeni bir etki eklenmiş. Maksimum stack olunca yüzde yirmi dayanıklılık kazanacak. Lila kahramanına bir önceki test sunucusu güncellemesine göre nerf, orijinal sunucuyla kıyasladığımız zaman buff geliyor. Nasıl? İkinci yeteneğinin mana maliyeti ilk seviyelerde kırk, maksimum seviyede yüz iken yeni gelecek olan güncelleme ile birlikte ikinci yeteneğin mana maliyeti ilk seviyelerde otuz iki, maksimum seviyede Buna ek olarak bir önceki test sunucusu güncellemesinde ultisine eklenen saflaştırma özelliği kaldırıldı.
seksen olacak.
Guinevere kahramanına buff geliyor. Guinevere'ın ikinci yeteneğinin havaya sıçratma süresi sıfır nokta sekiz saniyeden bir saniye çıkartıldı. Yani havaya sıçrattığı rakipler sıfır nokta iki saniye daha havada kalacak. Joy kahramanına nerf geliyor. Joy'un ikinci yeteneğinin büyü bonusu yüzde elli beşten yüzde kırka düşürüldü.
Lancelot kahramanına buff geliyor. Lancelot'un birinci yeteneğindeki işaret süresi beş saniyeden üç saniyeye düşürüldü. Artık daha hızlı bir şekilde tekrardan birinci yeteneği kullanabileceğiz. Buna ek olarak Lancelot'un birinci yeteneği ilk seviyelerde on dört, maksimum seviyelerde on iki saniyeye kadar düşerken yeni gelecek olan güncelleme ile birlikte ilk seviyelerde on saniye, maksimum seviyede sekiz saniyeye kadar düşecek. Lancelotçular için süper bir haber. Gusion kahramanına buff geliyor. İkinci yeteneğinin bekleme süresi ilk seviyelerde on bir, maksimum seviyede dokuz saniyeye kadar düşerken yeni gelecek olan güncelleme ile birlikte ilk seviyelerde dokuz, maksimum seviyede altı saniyeye kadar düşecek. Ultisinin bekleme süresi ilk seviyelerde yirmi sekiz, maksimum seviyede yirmi saniyeye kadar düşerken yeni gelecek olan güncelleme ile birlikte ilk seviyelerde yirmi, maksimum seviyede on iki saniyeye kadar düşecek. Gusion'un yargı dağıtacağı dönemler geliyor. Karina kahramanına buff geliyor. Pasifindeki temel hasar yüzden yüz elliye çıkartıldı. Yani gerçek hasarı arttırıldı. Buna ek olarak birinci yeteneğinin bekleme süresi tüm seviyelerde yedi saniye iken yeni gelecek olan güncelleme ile birlikte erken seviyelerde yedi buçuk, maksimum seviyede beş saniyeye kadar düşecek. Karina'dan çok çekeceğiz. Nolan kahramanına buff geliyor. Pasifin enerji yenilemesi on beşten yirmiye çıkartıldı. Orman ekipmanları ile ilgili de düzenlemeler var. Buz pençesine nerf geliyor. Etkisi dört saniyeden üç saniyeye düşürüldü. Yani rakibi daha kısa yavaşlatacağız. Alev pençesinin de etkisi dört saniyeden üç saniyeye düşürüldü. Fiziksel ve büyü gücü artışı erken oyunda yetmiş bir, uzayın oyunda yüz yirmi olacak. Kanlı pençenin etkisi de dört saniyeden üç saniyeye düşürüldü. Can çalma oranı üç yüz artı temas ettiği kişinin canının yüzde otuzu kadar olacak yazıyor güncelleme notlarını, ama ekranda görmüş olduğunuz görsele baktığınız zaman yüzde yirmi dördü kadar diyor. Sanırım burada bir yanlışlık oldu. Bu ikisinden biri olacak. Bitmeyen savaş ekipmanı ile ilgili düzenlemeler var. Bitmeyen savaştaki yüzde sekiz hibrit can çalma etkisi kaldırıldı. Eşsiz pasif tetiklendiğinde yüzde on hareket hızı kazandırma durumu da kaldırıldı. Buna ek olarak yeni etki eklendi. Bu etki tetiklendiğinde elli artı fiziksel saldırıların yüzde kırkına göre can yenileme özelliği bitmeyen savaşa eklendi. Starlium tırpanı ekipmanı ile ilgili düzenlemeler var. Eşsiz pasifin hasarı yüz artı toplam büyü hasarının yüzde yüzü olacak. Eşsiz pasifin tekrar etkin olma süresi bir buçuk saniyeden beş saniyeye çıkartıldı. Eşsiz pasifinden tetiklendiğinde yüzde on hareket hızı veren özellik kaldırıldı. Bunun yerine eşsiz pasif tetiklendiğinde vurduğunuz rakiplerin hareket hızını yüzde kırk azaltacaksınız. Son olarak kaya iksirinin hasar azaltması yüzde ondan yüzde beşe düşürüldü. Savaş alan düzenlemelerinden de kısaca bahsedeyim. X P koridoru kuşatma minyonlarına buff geliyor. Orta oyunda verdiği X P önemli ölçüde artırıldı. X P koridoru yengecine de buff geldi. Yeniden canlanma süresi altmış saniyeden kırk beş saniyeye düşürüldü. Aynı şekilde altın koridoru yengecinin yeniden canlanma süresi altmış saniyeden kırk beş saniyeye düşürüldü. Altın yengecinden kazanılan altın ödülü miktarı yüzde yirmi iki düzeyinde azaltıldı.
Popol Kupa All Star kostümünü nasıl alacağımız belli oldu diyebilirim canlar. Ben demişim ya sizlere, Jurassic Park temalı olacak All Star etkinliği diye, görüntüye baktığımız zaman oraya doğru gidiyoruz. All Star etkinliğinde yine zar atma mantığı olacak. Zar attıkça ilerleyeceksiniz ya da bir şeyleri birleştireceksiniz. O birleşim sonucunda da Popol Kupa'nın kostümünü alacağız. Başlangıç noktası var, bitiş noktası var. İlginç bir etkinlik bizleri bekliyor. Hani Mobile Legends oyunu sekizinci yıl kutlamalarını yaparken bizlere Akai'nin kostümünü zar atma etkinliğinden vermişti ya. Aynı mantığı düşünün arkadaşlar. Etkinliğin kendine özel bir mağazası da olacak. Bu mağazanın içerisinde farklı eşyalar, çerçeveler, emojiler, efektler vesaire alabileceğiz. Etkinliğin farklı ayakları, detayları da olacak. Gün geçtikçe bunlar oturacaktır. Bunları sizlere aktarmaya devam edeceğim. Oyunumuza All Star Pass diye bir etkinlik gelecek. Geçen yıl All Star etkinliğinde Melisa'nın Sparkle kostümünü aldığımız mantığı az çok hatırlıyorsunuzdur. Normal plak bilet aldığımızda üst taraftaki ödülleri, gelişmiş plak bilet aldığımızda da alt taraftaki ödülleri alabiliyorduk. Şimdi diyorsunuz ki Cavit'i öğrendik. Popol Kupa'yı öğrendik. Peki asıl All Star kostümü nasıl olacak? Onunla ilgili detaylar henüz çıkmadı ama birkaç gün içerisinde All Star etkinliği test sunucularına düşecektir. Büyük bir ihtimalle geçtiğimiz All Star etkinlikleri vardı ya, All Star kostümünü alırken özel bir mağaza vardı. Puan biriktiriyorduk. Part bir, Part iki premium tedariği geliyordu. Geçmiş All Star kostümleri o mağazada oluyordu. Hatta M Stone geçmiş kostümleri de orada görebiliyorduk. Yine aynı mantıkta bir etkinlik bizleri bekleyecek canlar. Detaylar çıktıkça sizlere aktarıyor olacağım. Aspirant etkinliği bomba gibi geliyor. Mobile Legends oyunu test sunucularında Guinevere ve Vexana Aspirant kostümlerinin üç D görsellerini sundu. Bunları da sizlerle paylaşacağım. Aspirant etkinliği oyunumuza geldiğinde Haziran ayında Guinevere ve Vexana için gelecek. Mantık aynı olacak. Sadece eski aspirantları o etkinlikte alamayacağız. Daha sonrasında aspirantlar birleşiyor diye bir etkinlik gelecek. sekiz aspirant kostümü bir arada gelecek. O etkinliğin geliş tarihiyle ilgili detayları da daha sonraki videolarda sizlerle paylaşacağım. Metro Zero serisi Temmuz Ağustos gibi oyunumuzda olacak. bir x on x çekilişler yaptığımız, premium tedariklerinin olduğu ve kostümleri bin iki yüz bin dört yüz puan arasında aldığımız bir etkinlik mantığında olacak ve bu etkinlikle ilgili şöyle bir arayüz daha çıktı arkadaşlar. Baktığımız zaman şöyle iki arayüzde sizlere göstereyim. Bununla ilgili form sitelerindeki bilgi şu. Versiyon değişikliği olabilir ya da Metro Zero trende gidiyor ya. O tren bir tünele girdiğinde orada görüntü bu şekilde olacakmış. Yani karanlıkta gittiğimiz için burada bir değişiklik olacakmış. Bunu da etkinlikte Mobile Legends oyunu bizlere hissettirecekmiş. Bu detayı da sizlere iletmek istedim. Bilmeyenler için de şunu söyleyeyim. Metro Zero serisinin Part ikisinde Cecilion ve Carmilla'da olacak. Diğer kahraman kim olur zamanla belli olacaktır.
Sezon otuz yedi ile ilgili çok önemli gelişmeler var. Çok şaşıracaksınız. Sezon otuz yedi bildiğiniz üzere Haziran ayının on sekizinde geliyor. yirmi maç atınca Faramis'i alacağız. Ve Mobile Legends oyunu Faramis kahramanı için renklendirme de geliyor. Yani bundan sonraki süreçte sezon kostümleri için renklendirmeler de gelecek. Sezon yolculuğu alanına girdiğimiz zaman diyelim yirmi maçta sezon kostümünü alıyoruz ya. Örnek veriyorum altmış maç ya da seksen maç sayısına ulaştığımızda sezon kostümünün renklendirmesini alacağız. Yani uzun lafın kısası renklendirilmiş sezon kostümüne ek olarak Mobile Legends oyunu buradaki dandik eşyaları kaldırıp daha kaliteli eşyaları bu kısma koyacak. Sezon otuz yedide oyunumuza gelecek olan Zhuxin kahramanının bu Çin sunucularında görüntüsü, bu da globaldeki görüntüsü olacakmış arkadaşlar. Çok bir fark yok ama bu detayı da sizlere vermek istedim. Ve sezon otuz yedi ilk yüklemesiyle ilgili henüz bir gelişme yok. Onu da ilerleyen günlerde sizlerle paylaşacağım. S otuz yedide oyunumuza gelecek olan kahraman ve kostüm ikonları da bu şekilde olacak. Chu'nun bu anketinden sizlere bahsetmiştim canlar. Anketteki kostümlerden birisi oyunumuza on bir on bir kolektör ya da legend kostüm olarak gelecekti. Yıldız üyelik gelme ihtimali de var. Mobile Legends oyunu bu anketin part ikisini paylaştı. Yani bu anket dışında ekranda görmüş olduğunuz bu kostümlerin de oyunumuza gelme durum var arkadaşlar. Baktığımız zaman kostümlere abi çok şahane. Hepsi birbirinden süper efsane kostümler. Chou için çok güzel kostümler oyunumuzda olacak. Çıkış zamanları belli olunca sizlere bilgisini vereceğim. Nolan kahramanı için de böyle bir kostüm anketi var arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz kostümlerden birisi kahramanımıza epik ya da kolektör kostüm olarak gelecekmiş. Granger kahramanı için M yedi Prime ve M yedi normal kostümlerinin tasarımlarının başladığını biliyoruz. Bunlara M yedide elde edeceğimiz diğer kostümler de eklendi. Baktığımız zaman Novaria için böyle bir kostüm anketi var. Bu anketteki kostümlerden birisi M yedide level kademelerinden elde edeceğimiz kostümler olacak. Birisi Novaria'ydı. Diğeri de Gatotkaca canlar. Gatotkaca için de ekranda görmüş olduğunuz kostümlerden birisi gelecek. M yedide dolu dolu güzel mükemmel bir şekilde olacak gibi duruyor. Bu ay Mia Yıldız Üyelik kostümü oyunumuza geldi. Önümüzdeki ay Gord'u göreceğiz Haziran'da. Temmuz ayında da Povus Yıldız Üyelik kostümünü oyunumuzda göreceğiz. Povus'un bütün efektleri, ses animasyonları, renklendirmeleri eklenmiş durumda arkadaşlar. Hepsinin görüntüsü bu şekilde olacak. Povus'tan sonra oyunumuza Ağustos ayında Kadita'nın yıldız üyelik kostümü gelecek. Kadita yıldız üyeliğine baktığımız zaman da onun da barı oluşturmuş durumda ve Irithel'le aynı mantıkta gelecek. Irithel'in kostümünü hatırlıyorsunuzdur. Ekranda görmüş olduğunuz mantıkta kostüm oyunumuza gelecek. Bu serinin devamı da var. Fredrin'i var, Faramis'i var. Onlar hakkında da bilgi vereceğim. Kadita'dan sonra Eylül ayında oyunumuza Hanabi'nin yıldız üyelik kostümü gelecek arkadaşlar. Hanabi'nin yıldız üyelik kostümü de ekranda görmüş olduğunuz kostüm olacak. Bunun da test sunucularında barı Ve Hanabi için birçok kostüm ilerleyen günlerde bizleri bekliyor. Zhuxin kahramanı için test sunucularında kolektör barı açıldı arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz bu kostüm ya da bu kostüm Zhuxin kahramanına kolektör kostüm olarak gelecek. Tarihi henüz belli değil. Test sunucularında Lolita için de spesiyal kostüm tagı oluşturuldu. Spesiyal mi gelir yoksa squad olarak mı gelir? İlerleyen günlerde bu da kesinleşecektir. Bu kostümün de tarihi henüz belli değil. Canlar, sizlere Leomord'un yeni kostüm anketinden başlatacağım. Anketteki kostümlerimiz bu şekilde. Bu kostümlerin gelişiyle ilgili birçok bilgi var arkadaşlar. O bilgilerden bir tanesi Lunar Fest kostümü olma ihtimali. Ama asıl sağlam kaynaksa şu: Çin taraflarında at yılı diye bir yıl varmış arkadaşlar. Baktığım zaman bin dokuz yüz elli dört, bin dokuz yüz altmış altı, yetmiş sekiz, doksan, iki bin iki, iki bin on dört yıllarında bu etkinlik kutlanmış ve iki bin yirmi altı yılında da kutlanacakmış. O yüzden Mobile Legends oyunu at yılına özel Leomord kahramanına böyle bir kostüm getirmeye hazırlanıyormuş. Buna ek olarak şöyle bir durum da var. Biliyorsunuz Mobile Legends oyunu burç kostümleri getirecekti. Baktığımız zaman bu takvimde atı görüyoruz. Yani Leomord için hayvan burçları deniliyor buna. Leomord kahramanı için at gelecek. Mesela ikinci sırada boğayı görüyoruz. Bu Minotaur kahramanına gelecekmiş. Maymunu görüyoruz. Sun kahramanına gelecekmiş. Kaplan var, ejderha var. Bir sürü bir şey var. Dediğim gibi Mobile Legends oyunu yeni bir burç serisiyle birlikte Zodiac mantığında yeni kostümler getirebilir. Detayları araştırıp sizlere bilgi vereceğim. Canlar, önümüzdeki günlerde Mobile Legends oyunu Alacakaranlık geçidini dizayn edecek, yeni tasarımlar ekleyecek ve burada geçişe büyülü çark iksirleri, daha kaliteli eşyalar ekleyecek. Alacakaranlık geçidinin yeni görüntüsü, görsel tasarımları bu şekilde olacak. Daha fazla detay çıkınca sizlere aktarıyor olacağım. Önümüzdeki günlerde yıldız üyelik alanı gelişecek. Görsel olarak ödül topladığımız kademelere yeni görseller eklenecek ve yıldız üyelikle alakalı birçok dizayn yenilikte yapılacak ve yıldız üyelik ayrıcalıklarından daha kaliteli ödüller toplamaya başlayacağız. Bunu araştırıyorum. Bununla ilgili kesin net bilgilere ulaşınca da bilgisini sizlere vereceğim. Geçtiğimiz videolarda Mobile Legends oyununun lobi kurduğumuz zaman klasik lobi olsun, sıralı lobi olsun fark etmiyor. Biz burada ne yapıyoruz? Lobi kimliği oluşturabiliyoruz. Oluştur butonuna bastığımız zaman bize rastgele böyle bir kimlik veriyor. Bizler bu kimliği arkadaşlarımızla paylaştığımızda kendi ekranlarında lobiye girecekler. Şuraya tıklayıp lobi kimliği gir butonuna basacaklar. Sizin verdiğiniz lobi kimliğini buraya yazarak tamam butonuna bastıklarında direkt sizin lobinize katılmış olacaklar. Bu da Mobile Legends oyunu için güzel bir özellik diyebilirim. Mayıs ayının birinde gelecek olan Naruto etkinliğinin Part bir Premium tedariği Mayıs ayının dokuzunda geliyor canlar. Oyuna giriş yaparak bir bilet, herhangi bir elmas yükleyerek iki, elli elmas yükleyerek iki, yüz elmas yükleyerek sekiz, iki yüz elli elmas yükleyerek sekiz, yüz elmas harcayarak dört, iki yüz elli elmas harcayarak dört bilet olmak üzere yirmi dokuz bileti Part bir Premium tedarikten alacağız. Naruto etkinliğinin Part iki Premium tedariği Mayıs ayının yirmi üçünde gelecek canlar. Oyuna giriş yaparak bir bilet, herhangi bir elmas yükle iki, elli elmas yükle iki, yüz elmas yükle sekiz, iki yüz elli elmas yükle sekiz, yüz elmas harca dört, iki yüz elli elmas harca dört bilet olmak üzere Part ikiden de yirmi dokuz bilet alacağız. Genel toplamda premium tedariklerden elli sekiz bilet elde edeceğiz. Kule ve yükleme efekti alacağımız bu etkinlik için on altı Mayıs'ta oyunumuza premium tedarik gelecek. Oyuna giriş yaparak herhangi bir elmas yükleyerek elli, yüz, iki yüz elli, beş yüz elmas yükleyerek toplamda on sekiz bilet premium tedarikten elde edeceğiz. Ve bu etkinlik için oyunumuza Part iki premium tedarik gelmeyecek. Ücretsiz yeni spesyal kostüm alacağımız bu etkinlikten sizlere bahsetmiştim arkadaşlar. Günlük antrenmanları ve cesaret imtihanlarını tamamlayıp parçalar topluyoruz. Topladığımız parçalarla birlikte alt kısmı ilerletip oradan Estes'in yeni spesyal kostümünü ve spesyal kostüme ait renklendirmeleri alıyoruz. Görevlere baktığımız zaman oyuna giriş yapma görevleri var ve maç atma görevleri var. Giriş yapma görevlerine baktığımız zaman toplam on altı gün boyunca giriş yapmamız lazım. Kurallar kısmını merak edenler için de bu şekilde. Bu etkinlik oyunumuza yirmi üç Mayıs'ta gelecek. M L B X Naruto'nun Part ikisinde gelecek olan Minato ve Itachi emojilerini mağazadan yüz dokuz elmas karşılığında alabileceğiz. Ses efektleri bile var. Şimdi izleyelim.
すべて俺が支配する。
俺は波風湊。爆発に備えて。
Hmm. Minato'nun alım ekranı. Bu da Itachi'nin alım ekranı. Bu emojiler iki Mayıs'ta mağazada yerini alacak. otuz Mayıs on beş Haziran tarihleri arasında oyunumuza böyle bir etkinlik gelecek. Bu etkinlik kuralları ekranda görmüş olduğunuz gibi olacak. Etkinlikte rün oklarını toplayacağız. Toplamış olduğumuz rün oklarıyla birlikte özel kostüm seçim paketi alacağız. İçerisinde ekranda görmüş olduğunuz spesyal kostümler olacak canlar. Kostüm seçim paketi dışında X P kartı, S P kartı, popülerlik eşyası, premium kostüm parçası, kahraman parçası, amblem parçası alabileceğiz. Günlük antrenmanlara baktığımız zaman da klasik sıralı kulüp modunda maçlar atarak rün okları toplayacağız. Cesaret imtihanları alanından da günlük girişler yaparak rün oklarını toplamaya devam edeceğiz. Toplamda on iki gün boyunca giriş yaptığımızda rün oklarını elde edip istediğimiz eşyayla takas edeceğiz. iki Mayıs'ta oyunumuza gelecek olan Gaara'nın ücretsiz kostümünü alacağımız etkinliğin son en güncel hali Türkçe bir şekilde kahraman seçim paketi olacak. üç yüz puan biriktirdiğimizde Gaara emojisini elde edeceğiz. altı yüz puanda afiş alıyoruz. dokuz yüz puanda elit kostüm seçim paketi alacağız. Bedavaları görün arkadaşlar. bin iki yüz puanda Gaara'nın saklı heykelini alıyoruz. bin beş yüz puanda M L B X Naruto eliminasyon efekti otuz günlük deneme. bin sekiz yüz puanda Gaara'nın kostümünü alacağız arkadaşlar. iki bin dört yüz puanda da animasyon alacağız. üç bin puanda da Ninja Dünyası'nın efsanesi diye bir parşömen alacağız. Üstteki görevleri yaptıkça alt taraftaki bar ilerleyecek. Hızlı antrenman görevlerimiz ise bu şekilde olacak arkadaşlar. Eksiksiz yapmanız gerekiyor. Belki telafisi olmayacaktır. Ücretsiz almanız için kesinlikle kaçırmayın bu görevleri.
Nihai mücadele alanında görevleri yaptığımız zaman da oyun bize boncuklar verecek. Bu boncukları biliyorsunuz zaten. Hem yükleme efekti alacağımız etkinlik için hem de ana Naruto etkinliği için biletler alacağımız etkinlikte takas için kullanacağız. Her cumadan pazara kadar açık olacak. Özel antrenman alanımız bu şekilde. Burada farklılıkları buluyoruz. Diğer antrenman alanı bu kısımda da yine eşyaları birleştirerek bölümleri geçiyoruz. Birçok bölüm olacak. Her bir antrenman modu için on bölüm olacak arkadaşlar. En son antrenmanımızda bu şekilde böyle tuşlara basarak hedefleri vurmaya çalışacağız. Vurdukça görevleri tamamlayacağız. Saklı heykel ve yükleme efekti alacağımız etkinlikteki en güncel durumda bu şekilde. Yaptığımız bir x on x çekilişlerden biletler erken atma ihtimali var. Bu biletleri takas edip efektleri, saklı heykelleri vesaire alabileceğiz arkadaşlar. Mesela bu Gamakichi kuponu. Bu çıkarsa Gamakichi'yi alacağız. Kader Savaşı Naruto yükleme efekti, Naruto sohbet baloncuğu, mor olan Sasuke'ye ait yükleme efekti. Bunlar da saklı heykeller. Diğer eşyalarımız da ekranda görmüş olduğunuz gibi olacak. Güzel dolu dolu bir etkinlik bizleri bekliyor. Umarım en güzellerinden en uygun bir şekilde faydalanırsınız. Daha önce görmeyenler için efektlere bakalım. Bu Sasuke'nin yükleme efekti. Naruto'nunki de bu şekilde arkadaşlar. Bayağı havalı. Gamakichi'ye de bakalım. Gamakichi'nin de en son hali bu şekilde olacak. Saldırı hali, yıkılış hali bu şekilde. Etkileşim hali, gizli detaylar. Wow. Bu da kutlama sizi öldürdüğünde. Mayıs ayının ikisinde yani yarın oyunumuza Çakra Savaşı gelecek. Surikenler toplayıp bunları eşyalarla takas edeceğiz. Eşyalarımız M L B X Naruto Doğuş Efekti. Koleksiyonda yüz puana sahip. Rastgele emoji paketi alacağız. İçerisinden çıkacak emojileri görüyorsunuz. M V P yıldız artışı kartı alacağız. X P kartı, S P kartı, kostüm deneme paketleri, popülerlik eşyası, kahraman parçası ve amblem sandığı gibi sandıkları da takas edebiliyoruz. Oyuna giriş yaparak klasik sıralı kulüp modunda, Rising Open modunda maçlar atarak parçaları toplayacağız. Topladığımız parçaları da saydığım eşyaları almak için takas edeceğiz. Ne kadar maç atıp neler alacağımız zaten ekranın sağ tarafında görüyorsunuz Türkçe bir şekilde. Yarın Mayıs ayının ikisinde M L B X Naruto günlük giriş etkinliği de oyunumuzda olacak. Bu etkinliğe baktığımız zaman boncuklar toplayacağız. Gaara kahramanına ait hızlı sohbet seçim paketleri elde edeceğiz. Etkinliğin ödül havuzunda farklı sandıklar, paketler olacak. Günlük giriş sürpriz paketi içeriğini görüyorsunuz. Ve ekranda görmüş olduğunuz gibi popülerlik eşyaları da, Naruto'ya ait popülerlik eşyaları da günlük giriş alanında olacak. Bunları da alıp arkadaşlarımızla paylaşabileceğiz. Onun dışında grafitiler ödül havuzunda var. Günlük giriş yaptıkça sağ taraftaki barı da ilerletiyorsunuz. Geç giriş kartları alıyorsunuz. İşbirliği başarım ödülü var. Böyle bir kese var. M L B X Naruto Savaş Emojisi seçim paketi. Farklı bir işbirliği başarım görevi var. Yine bir seçim paketi var arkadaşlar.
En üst kısımda bir başarım daha var. Bunlar bizim oyundaki başarılar kısmını etkileyecek olan şeyler. Buna ek olarak toplamış olduğumuz boncuklarla birlikte de takas yapabileceğiz. elli boncuğa bir bilet alıyoruz. beş yüz boncuk olduğu zaman da on bilet elde edebileceğiz. Tabii ki birçok boncuk elde edeceğiz. Toplamış olduğumuz boncukları yükleme efekti alacağımız etkinlik için ateş parşömeni almak için de kullanacağız. Yeni ninja alımı etkinliği. Yabancı bir şekilde sizlere bundan bahsetmişim. Şimdi Türkçe olarak tek tek görevleri sizlere göstermek istiyorum. Sıradan görevler kısmından nadir kostüm parçaları elde ediyoruz. Gelişmiş görevler kısmında toplamda baktığımız zaman dört beş arkadaş. beş arkadaşınız Mobile Legends oyununu yükleyecek. Bunlar yükledikleri hesaplarda sekiz level'a çıkacak. Yani bunu siz kendiniz de yapabilirsiniz. sekiz level'e ulaştığında da bir kişiyi geri davet etmiş oluyorsunuz ve davet ettiğiniz kişi sayısına göre de boncuklar topluyorsunuz. Topladığımız boncukları da Naruto ana etkinliğinde ve yükleme efektlerinin olduğu etkinlikte çevirmeler yapabileceğimiz biletleri almak için takas ediyorsunuz. Mayıs ayında Kaos modu oyunumuzda olacak ve Naruto kostümleri de Kaos modu içerisinde olacak. Kaos modunda maç attıkça ekranda görmüş olduğunuz eşyaları alabileceksiniz. Bu eşyalar deneme eşyaları olacak. M L B X Naruto yükleme hediyesi etkinliği Mayıs ayının ikisinde gelecek. elli elmas yüklediğimizde M L B X Naruto kaynak çekilişi jetonu paketi alacağız. Bu paketteki jetonlar rastgele çıkacak. yüz elmas yüklediğimizde böyle bir paket alacağız. Paketlerden ya ana etkinlikte çevirme yapacağımız ya da efekt alacağımız etkinlikte çevirme yapacağımız biletlerden rastgele verecek arkadaşlar. Bilet dışında farklı şeyler de verebilir. iki yüz elli elması gördük. beş yüz elmasta premium seçim sandığı olacak. Onun içerisinde böyle şeyler alacağız. Paketlerini aldığımızı zaten biliyorsunuz. bin elmas yüklediğimizde yine seçim paketleri alacağız. Paketlerin içinden çıkanları da görüyorsunuz. Yine bir premium paketimiz olacak. üç bin elmas yüklediğimizde seksen şafak kristali, kırk nadir kostüm parçası ve seçim paketimiz olacak. Daha da kaliteli ödüller çıkacak inşallah. beş bin elmas yüklediğimizde şafak kristali, nadir kostüm parçası, premium sandık alacağız. Yarın bütün Naruto kostümlerini, yükleme efektlerini, saklı heykelleri aldığım mükemmel bir video YouTube kanalımda olacak. Onu izlemeyi de unutmayın. Değerli vaktinizden ayırıp izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yarınki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.